Ücretsiz bir şekilde Robux kazanmak istiyorsan kiwi points nokta com tam sana göre bir site. Sadece reklamlardaki görevleri yaparak Robux veya başka gift card kazanabilirsiniz. Şimdi siteye gir ve bazı görevleri yap. Gerçekten bu sitede Robux kazanmak çok kolay.
Hepinize selamlar dostlar, yeni videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gerçekten e, çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Bugün e, sizlerle birlikte gerçekten e, değişik bir şey e, göstereceğim. Roblox'ta premiumunuz olmadan, hiçbir şeyiniz olmadan, Robux'unuz olmadan e, bedava bir şekilde grup açabiliyorsunuz. Hatta kendiniz alabiliyorsunuz. Dediğim gibi göreceksiniz zaten. Olay nasıl oluyor anlatacağım. Video sonuna kadar izleyin. Şimdi e, videoya geçmeden önce lütfen arkadaşlar bu emekler için e, videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Çünkü gerçekten e, çok emek sarf edilmiş bir video. Çünkü site kuruldu vesaire, bot yapıldı. Her şeyi anlatacağım nasıl yapıldığı hakkında. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada Mehmet'e teşekkür ederim. O yaptı bu işlemi. Ona da teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi arkadaşlar e, grubumuzu hemen şöyle göster grup diyorum, linkimizi şöyle gösteriyorum. E, bunu artık Google'a yazarsınız. Ben ya da e, sabitlenmiş linke koyamayacağım çünkü e, unuturum, üşenirim falan. Siz bunu gireceksiniz. Daha sonra arkadaşlar herhangi bir tane boş grup, yani kimsenin sahip olmadığı bir grup bulmanız lazım. Nasıl bulacaksınız onu söyleyeyim. Buraya herhangi bir şey yazacaksınız. Bakın ben Rekt yazdım. Siz Türkiye falan da yazabilirsiniz ya da Turkish vesaire. Bunu yazdıktan sonra şöyle sağa doğru gittikten sonra sıfır kişilik bir grup bulursanız onu alıp şurayı arkadaşlar kopyalayacaksınız. Bakın şunu kopyalayacaksınız. Ben mesela bir tane buldum videodan önce, hani sizi uğraştırmayayım diye. Şöyle bir grup buldum. Ee, şu kısmı, şu sayısal kısmı, yani kaç haneli bilmiyorum, o değişir. Onu kopyalayıp buradan buraya yapıştıracaksınız. Yani C T R L V ya da sağ tıkla yapıştır. Sonra burada get group var. Bu arada aslında biz şey yapacaktık. E, tüm hani alınmamış gruplara ekleyecektik. Siz alacaktınız ama arkadaşlar böyle bir şey imkansız. E, yani zor arkadaşlar. O yüzden sizin grup grup bulmanız lazım. Hiç kimsenin almadığı. O da nasıl belli olur? Bir kişi ya da iki kişi olursa burada no one yazar. Bakın by no one. Şimdi evet bunu yazdık. Sonra buradan get group'a basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi claim, yani alınabilir bir grup olduğumuzu söylüyor. Okey diyorum. Şimdi buradan e, bize bir token istiyor. Yani bot olmadığımızı belli etmek için böyle bir sistem yapmış Mehmet. Buradan doğrulaya basıyoruz. E, burada bir hayvanlar çıkacak. Bunların düz olanı tıklayacaksınız. Örnek olarak bu. Evet, ben hepsini yaptım. Doğrulama tamamlandı. Lütfen aşağıdaki bunu kopyalayıp yapıştırın diyor. Şunu kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ayrıca bundan önce bu gruba giriş yapın arkadaşlar. Yani join olun ki e, size grubu devretsin, versin. Şöyle şunu döndürüyoruz. İki tane istiyor zaten, Roblox'un daha kolay. Ve giriş yaptık. Sonra bu tokenimizi girdikten sonra send, bakın burada send tuşu var. Buna bir kere basıyoruz. E, grupta olduğunuzdan şey yapın diyor, e, emin olun diyor. Okey diyorum. Yani girmek için. Ve burada isminizi istiyor. Eğer gruptaysanız. Bakın gördüğünüz gibi grubu bir kişi aldı. Bu ne biliyor musunuz? Bir bot. Premium olan bir bot. Bu premium olan bot ne yapıyor biliyor musunuz? Gruba giriyor. E, grubu alıyor ve size devrediyor, devrediyor. Ve Mehmet bunu yapmıyor. Kendi kendine yapılıyor. Dediğim gibi bot. Buraya bunu e, adımızı söyle diyor. Adım only R X K T. Okey diyorum. Ve başarıyla grubu, grubunuz transfer edildi. Buradan bir e, sayfayı yenilediğimizde görebileceğiniz gibi grubumuz bize ait oldu. Premium yok. Göstereyim hatta tekrardan. Gördüğünüz gibi premium hiçbir şekilde yok. Ve ben bu grubu almış oldum. Efsane bir özellik. Gerçekten efsane bir özellik. E, bunu yapın, kaçırmayın. Belki grup kapatılabilir Roblox tarafından. Ya da grup kalmaz. O yüzden e, hızlı davranın. Ve arkadaşlar bu emeğe karşı lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Gerçekten uğraşıyorum sizler için. Yani bu olayı dünyada hiç kimseden görmediniz. Bakın dünyada diyorum. Türkiye demiyorum. Dünyada hiç kimse yapmadı. Sadece ben yapıyorum. Mehmet'e de teşekkür ederim. Evet, bu videomuzun sonuna gelelim. Eğer e, videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız videoyu kapatabiliriz. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.